Arkadaşlar, hamurumuz şurada mayalanırken
Evet arkadaşlar.
burada da karışık kızartma.
Evet.
Şöyle bir yıkayalım önce. Kabaklarımız taze. Çok patlıcanlarımız.
Yani pazar gününe yakışır bir kahvaltı hazırlıyoruz arkadaşlar.
Birkaç tane de biber.
Evet. Bu kızartma yöntemini de denemenizi tavsiye ederim. Annem bu patateslerin üzerine karışık bir sos yapıyor. Domatesli, sarımsaklı, soğanlı. Çok güzel oluyor. Çok lezzetli oluyor. Siz de videomuzu izledikten sonra yaparsanız seviniriz. Her zamanki gibi sebzelerimizi bol bol suda yıkıyoruz arkadaşlar. Kabaklar bayağı taze. Yeni aldık kabakları. Diğer malzemeler evde vardı.
Şöyle ben patatesleri soymaya başlayacağım. Sonra yıkayacağım.
Evet.
Siz nasılsınız arkadaşlar? İyi misiniz inşallah? Şöyle suyumuz gitsin. Ben şunları soyana kadar.
Evet. İki tane büyük boy patatesimizi soyduk arkadaşlar. Bu bizim için yeterli. Çünkü diğer sebzelerimiz de var. Burada iki baş soğanımız var. Belki sabah kahvaltısında tercih etmeyenler olabilir ama kızarınca çok güzel oluyor. Çok lezzetli oluyor. Tabii pazar kahvaltısı da biraz geç oluyor. Yani kahvaltı diyoruz ama hazırlanana kadar, sofraya geçene kadar biraz zaman geçiyor.
Evet. Çünkü kolay kolay hazırlanmıyor.
Biraz da özenmek istiyoruz çünkü eşimiz evde.
Şöyle suyunu açayım.
Diğer günlerde çocuklarla beraber sadece kahvaltı yapıyoruz. Bir de onların sadece sevdiği şeyleri hazırlıyoruz. Mesela yumurta, peynir vesaire. Ama işte pazar günü biraz değişiklik yapıyoruz. Geçen pazarımızda eğer hatırlıyorsanız kaşarlı poğaça yapmıştık. Bu kez de annem pişi yapalım dedi. Sevgili takipçilerime.
Patatesimiz su dolarken annem de diğer sebzeleri soyacak. Burada da 3-4 diş sarımsak yine suyun içinde bekliyor. Kabuğu kolay soyulsun diye. Bizde durumlar böyle arkadaşlar. Siz kahvaltı hazırlamaya başladınız mı?
Uyandınız mı?
Evet.
Çocuklar uyandı mı?
Bugün de sınav var. Allah'ım sınava girecek bütün öğrencilere başarılar nasip etsin.
Amin, amin, amin.
Hiçbir öğrencinin emeğini boşa çıkarmasın inşallah.
Amin, amin,
Zor bakalım. Darısı da benim çocuklarıma o yaşa gelmelerine.
amin.
Öyle. Patatesimizi böyle ince uzun bir şekilde doğruyoruz arkadaşlar.
Biraz suyun içinde bekletelim.
Evet, o iyice nişastasını alsın. Fazla yağ çekmesin. Hava bugün de gayet sıcak arkadaşlar.
Şimdi sabah sabah manava gittim ya.
Evet, bir de kabağımız yokturdu. Masal da kabak yediği için kızartma olarak. Anne dedik o madem yiyor ona da alalım. Hava dışarısı sıcak, hava sıcak, güneş.
Erken bir saat.
Evet, biz erken kalkıyoruz çocuklardan dolayı. Sağlık olsun. Yani onlar da artık biraz daha yaşları <laughs> büyüyünce. Bu kez ben uyandırmak isteyeceğim arkadaşlar. Onlar uyanmak istemeyecek. O yaşları da göreceğiz inşallah. Ama şimdi küçük oldukları için erkenden kalkıyorlar. Tabii onların kahvaltısını vermek için biz de erkenden kalkıyoruz. Ama annem daha daha erken uyanıyor arkadaşlar. Sabah namazını kıldıktan sonra geri uyumuyor annem.
Uyumuyorum. Artık bir de arkadaşlarım da var.
Evet.
Takipçilerimiz de var.
Evet.
Onlara
Sürekli geçip bakıyor <laughs> arkadaşlar. Sürekli sizi kontrol ediyor. Yani güzel bir sevinci var. Kızım da içeriden sesleniyor anne diye. Ben ona bir bakıp hemen geliyorum.
arkadaşlar patlıcanlarımızı şurada doğrayalım.
Evet.
Hem suyu çekilmiş olur kızartana kadar.
İyice yıkamıştık. Evet.
Fazla yağ içmez, fazla sağa sola sıçramaz.
Evet. İyice kabuklarını soyduk arkadaşlar. Şöyle pijama şeklinde. Şimdi annem onları doğruyor. Mutfak bezinin üzerinde de kurumasını bekleyeceğiz. Masal da bu arada geldi arkadaşlar. İçerideydi. Gelip bizi ara ara kontrol ediyor. Geri gidiyor.
Şöyle.
Zeynep büyük olsan gelir miydin ancak kızım?
Evet.
Gelir miydin annem? Bana yardım etmeye gelir miydin mi? Gelirmiş.
Evet. Masal bu konuda çok istekli.
Bu ne? Ben bunu çok seviyorum.
Arkadaşlar kabağı soymadım. Çünkü çok taze, yeni aldım Seher manavdan.
Evet arkadaşlar.
Bir de soyunca çok yağ şey yapıyor, çekiyor.
Sulanıyor. Evet, sulanıyor.
Yağ çok emiyor.
Evet.
Yıkasanız dışını yeterli oluyor.
Evet arkadaşlar.
Bak.
Masal da bizi onayladığına göre. Masal, sen hangisini daha çok seviyorsun?
Bunu.
Evet, kabağı. Ama sen böyle elin altına geçince ben çekemiyorum anneanneyi.
Şöyle.
Bu ne?
Arkadaşlar bütün sebzeleri iyice yıkadıp soyduk. Bir havlu üzerine annem doğradı.
Şöyle bekletelim biraz. Biz hamura geçelim.
Evet. Patates pişilerimize bakacağız. Ondan sonra kızartmaya başlayacağız.
Evet. Bak.
Arkadaşlar bütün pişilerimiz hazır. Şimdi aynı tavaya biraz daha yağ ekledik. Önce kabaklarımızı kızartmasından başlayacağız. Şöyle bir tava kabak, bir tava patlıcan. Biraz da çocuklara patates kızartacağız. Arkadaşlar ilk kabaklarımız kızardı.
Evet.
Ben burada karıştırıyorum.
Evet.
Annem diğer taraftan domates salatalık doğruyor. Bu şekilde kahvaltımızı hazırlayacağız arkadaşlar. Umarım güzel bir hafta sonu olur. Yiyenlere afiyet olsun. Böyle iyice kızarsın. Şimdi iyice pişenleri de tabağa alacağız. Kızarmış olan kabaklarımızı çıkartıyoruz. Böyle peçetenin üzerinde yağını çekmesi için bir kenarda bırakıyoruz. Şimdi sıra kalanlarında.
Neyse.
Bu kez de patlıcan dizelim. Bir dakika alıyorum. Patlıcanların da tamamını dizdik arkadaşlar. Şimdi kızarmasını bekleyeceğiz.
Bu arada biz kahvaltı hazırlayalım. Çayımızı demleyelim. Geliyoruz. Arkadaşlar patlıcanlarımız iyice kızardı. Kızaranlarını çeviriyoruz. Annem boş yerlere durmuyor. Kabak ekledi. Zaten şurada da 3-5 tane şey kaldı. Sosu için tavamızı hazırladı. Bir yandan da sosunu yapacağız. Dediğimiz gibi bu kızartmanın püf noktası, sırrı sosunda saklı. İyice döndüre döndüre. Fark ediyorsanız fazla yağ çekmiyor. Biz çünkü önceden soyduk, iyice kuruttuk. Biraz da güneşlendi. Kızaranları da yan tarafa alıyoruz. Hatta patlıcanlar da yeter dedi annem.
Yeterli.
Evet, hemen kabaklarını yanına alacağız. Şöyle nar gibi kızardı arkadaşlar. Bunu bir de odun ateşinde bahçede yapacağım arkadaşlar. O zaman tadına gerçekten de doymayacağım. Odun ateşinde kızartma tabii daha bir farklı olur.
Bahçesi olan.
Evet, bahçesi olan o şekilde yapıyordur muhakkak ki. Hem evi fazla kirlenmiyor, kokmuyordur. Hem bence daha hızlı kızarır dışarıda.
Evet. Daha çabuk.
Son kalanları kızartalım arkadaşlar.
Patatese geçelim.
Patatese geçelim. Arkadaşlar sıra patateslere geldi. Onlar da havlu bezin üzerinde iyice kuruttuk sıçramaması için. Şimdi yağla buluşturduk.
Ben sosa başlayayım.
Bir yandan da sosumuzu yapalım.
Şöyle.
Böyle yetişmiş olur. Burada da nar gibi kızaran patlıcanımız, kabağımız.
Soğanım.
Bunlar da sos için arkadaşlar. Annem 4 tane domates soydu. 2 büyük başta soğan. Burada tavamızı açtık. Alacalı bulacalı doğruyoruz.
Ya o taraftan da ya.
Dur, yağ da getirelim. Arkadaşlar doğramış olduğumuz soğanımıza çiçek yağı ekledik. Altını bir güzel açtık. Şimdi sotelenmesine bekleyeceğiz. Burada da patateslerimiz kızarıyor.
Burada da tuz ekleyeceğiz biraz. Patatesimize azıcık tuz ekleyelim arkadaşlar.
Soğan burada kavruluyor. Patatesimiz de oldu.
İyice kızardı. Şimdi patatesleri çıkartacağız.
Evet.
Şöyle.
Arkadaşlar.
Evet arkadaşlar.
Anası.
Tamam, sana da su vereyim. Geriye bir tava patatesimizle sosumuz kaldı.
Ben domates ekleyeceğim, bekle.
Evet.
Evet. Evet arkadaşlar.
Çok sıcak ama masalcığım. Patateslerimizi ekleyelim. Tava boş kalmasın.
Bu ne? Bu.
O da patlıcan.
Şöyle.
Patateslerimizi ekledik.
Şimdi soğanımız,
Soğanımızı karıştırıyoruz.
domates, Zeynep bekle kızım. Domatesi ekledim. 4 tane, 3 tane soymuştum.
Soyduğumuz domatesleri doğruyoruz.
Şöyle 4 diş de sarımsak.
Ekledik. Evet.
Şöyle.
Anne, anne.
Sıcak mı? Bu da iyice burada kavrulacak.
Anne, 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 anne su.
Patatesimiz de hazır olsun. Ben çocuklarıma su vereyim, geliyorum. Arkadaşlar sosumuz hazır. Şimdi
Şöyle bir tatlı kaşığı domates salçası,
ekliyoruz.
Anne da.
Geleceğim. Çok az kaldı. İşimiz bitti.
Telefon istiyorum.
Patateslerimiz burada kızardı. Burada biberle patates kızarttık. Şimdi sosumuza bir de
pul biber.
o da bir tatlı kaşığı ekliyoruz. Masal arkada sabırsızlaştı. Son düzlüğe geldik arkadaşlar. Biraz ocak battı ama yapacak bir şey yok.
Ocak battı, zaman çok geçti.
Bugün
Bir de çok sıcak. Ocaklar da sıcak.
evet.
Çocuklar da gergin bayağı.
Sosumuza biraz da karabiber ekliyoruz arkadaşlar.
Böyle de biraz kavrulacak ve hazır. Dediğim gibi patates kızartmasını.
Tuz ben eklemedim.
Evet.
Salçamız tuzlu. Siz tuzuna bakarsınız en son. Tuzu azsa eklersiniz.
Sırrı bu sosta saklı arkadaşlar.
Pişti.
Evet, kapatıyoruz. Yana alalım. Pişilerimiz de burada hazır.
Aç.